Suriye'nin Haseki kentinde yaşayan Azap Zemon, yaşanan iç savaşta bombaların hedefi olan evleri yıkılırken ailesinden on bir kişiyi kaybetti. Kalan sekiz kişiyle birlikte iki bin on beş yılında Suriye'den kaçarak Türkiye'ye sığınan Azap Zemon ve ailesi, Gaziantep'in İslahiye ilçesinde bulunan mülteci kentinde yaşamaya başladı. Zemon ailesi altı Şubat Pazartesi günü yedi nokta yedi büyüklüğündeki Kahramanmaraş Pazarcık depreminde iç savaşta yaşadıkları manzarayla karşılaştı. Sarsıntıda yıkılan evi enkaza dönen Zemon ailesinin on iki yaşındaki Abdülmoti Zemon enkaz altında kaldı.
Deprem zamanından e, eve e, başımıza yıktı. E, bizim sadece bir metre kaldı yani.
Hı hı.
E, enkaz e, üstüne yani.
Hı hı.
İkinci kez yaşadıkları yıkım nedeniyle büyük yıkıma uğrayan Zemon ailesi, çocukları Abdülmoti Zemon'un arkadaşının da enkaz altında olduğunu duyunca yeniden sarsıldı.
Hı hı.
Bir şey kalmadı. Çıktı ama kardeşim görmedik. E, kardeşim iki saat sonra çıkarttı.
İhbar üzerine bölgeye giden arama kurtarma ekipleri evin enkazında yürüttüğü çalışmada kimseye ulaşamadı. Abdülmuti'nin arkadaşının hastanede ve sağ olduğunu öğrenen Zemon ailesi, yürütülen arama çalışmaları nedeniyle tuzla buz olan evin enkazını görünce büyük şok yaşadı.
Ama bizim hiçbir şey kalmadı yani.
Hı hı.
Kimliksiz kaldık. Bir şey kalmadık yani. Evim yıkmadan önce haber vermek lazım yani.
Hı hı.
Hiç haber vermedik.
Harabeye dönen evlerindeki eşyaları kurtarmanın telaşını yaşayan Zemon ailesi, yerle bir olan evlerinde eşyalarının da hasar gördüğünü öğrenince bu kez kimlik, yardım kartları gibi kişisel ve değerli eşyalarının telaşına düştü.
Çocuğu iki gün, iki üç gün önce kendileri bulmuş ama kimseye de haber vermediler. Ev sahibi, ev sahibinin de haberi yoktu.
Hı hı.
Depremde bu ev ikiye bölünmüştü.
Hı hı.
Yani e, yanında geçen insanlar için de şey, tehlike arz ediyordu.
Tehlike Hı hı.
O yüzden mecburen yıkılması gerekiyordu yani.
Elleriyle kazdıkları beton ve moloz yığınları arasında tencere, çanak, kimliklerini arayan Zemon ailesi, kimsesiz ve sokakta kalmanın çaresizliğiyle kaybettikleri küçük Abdülmoti için gözyaşı döküyor.
Çocuk vardı. Kardeşimin de çocuk vardı. Dolayısıyla